Şimdi matem zamanı sevgili. Toprağa verdim verdiğin gülü. Gül arsız değildir bilirsin. Açmaz yeniden özen göstermezsen. Kasımpatılar açıyor bu mevsimde. Bütün hüzün kokuyor hepsi. Sen iyisi mi bir kasımpatı ver bana. Uzundur ömrü sevdam gibi. Hüzün ki en çok yakışandır bize, diyor ya şair. Anlıyoruz ya biz onu, acının çemberinden geçenler. Sen iyisi mi bir kasımpatı ver bana. Belli mi olur? Soğuğa inat, sıcacık açan çiçekleri, derman olur belki içimdeki acıya. Kırılgandır hem, en iyi ben anlarım onu. En iyi ben bakarım. En iyi ben bilirim. Kırılgan sözcüğünün anlamını. Hazanı hatırlatır ama renklidir de aynı zamanda. Öyle güzel harmanlar ki, pembeyi, maviyi, beyazı ve hüznü ona ölüm çiçeği diyenlere inat. Dedim ya, sen iyisi mi bir kasımpatı ver bana. Bakarsın, hüznümü bırakırım ona. Alırım renklerini yeniden, umut olurum sana. Bırak sevgili, dalında kalsın. Gül, sardunya, papatya, sen iyisi mi bir kasımpatı ver bana.